Genç hekimler göç ediyor çünkü bu ülkede bir umut olmadığını düşünüyorlar.
Şu an biz doktor dövüyoruz.
Artan her şiddet bizim bu ülkede ya emekli olmamıza ya işi bırakmamıza ya mesleki enerjimizin tükenmesine yol açıyor.
Tıpta uzmanlık sınavında yüksek puan alan adaylar tercihini estetik, cildiye, nükleer tıp gibi alanlardan yana yapmaya başladı.
Uzmanlık alanı olarak tercih ettikleri ilk 10 tercihi ben burada hemen sayayım. Deri hastalıkları, plastik cerrahi, nükleer tıp, göz hastalıkları, tıbbi genetik, kulak burun boğaz, çocuk psikiyatrisi, radyasyon onkolojisi, fizik tedavi ve spor hekimliği. Yılda biz 3000 küsür hekim kaybediyoruz. Alanında gayet iyi uzman olan hekimlerimiz, bu özellikle cerrahi alanlardaki hekimlerimiz ve öğretim üyelerimiz dahi var.
İzmir Tabip Odası Başkanı Profesör Doktor Süleyman Kaynak verileri paylaşarak anestezi, beyin cerrahi, kalp damar uzmanlığı gibi alanlara ilginin daha az olduğunu belirterek nedenleri sıraladı.
Bakın bu son 10'dakine baktığımız zaman bunlardan 8 tanesi de insanlara doğrudan çok acil durumlarda, çok çaresiz durumlarda dokunan ve onları özellikle hayata döndürme amacıyla oluşturulmuş branşlardır. Bakın bunların içerisinde bir kere anestezi var. Anestezi olmadan cerrahi artık olmaz. Kalp damar cerrahisi var. Kadın hastalıkları ve doğum var. Ve bu branşların en altta 10 taneyi oluşturduklarını görüyoruz. Artık bunlar tercih edilmiyor. Bu branşa seçecek olan insanlar daha fazla çalışmayı, daha az para kazanmayı ve daha fazla bir sağlıkta şiddet ve terörle yüz yüze kalmayı göze alacaklardır.
Sağlıkta şiddet, hekimlerin itibarsızlaştırılması ve emeğin karşılığının az olmasının sonuçlarını işaret eden Kaynak, 5-10 yıl içerisinde oluşabilecek vahim tabloyu paylaştı.
Örneğin önümüzdeki 5 ila 10 yıllık dönem içerisinde anestezi gibi, nöroşirurji gibi, kadın doğum gibi, ortopedi gibi, kalp damar cerrahisi gibi, göğüs cerrahisi gibi son derece hayati ve önemli cerrahi alanlarda Türkiye'yi çok ciddi bir hekim sıkıntısı beklemektedir. Hekimler hem maddi, hem manevi, hem hukuki, hem idari olarak itibarsızlaştırıldılar bu 20 yıllık sağlıkta dönüşüm programı içerisinde.